Hem modern tıbbı hem de geleneksel tıbbı birbiriyle harmanlayarak kullanan ender doktorlardan birisiniz bildiğim kadarıyla. Doğru mu hocam bu?
Özellikle branşla ilgili, yani hekimler var geleneksel eski tedavilerle ilgili ama böyle uç branş beyin cerrahisi, plastik cerrahi, kalp damar cerrahisi, bu branşlarda maalesef çok az hekim var. Halbuki daha çok sıkıntılı, zor hastalar bizim branşlarda. Yani şu bir gelişmeler kaydetmenin çok zor olduğu hastalar, umutsuz olduğumuz hastalar. Tabii hemen modernle gelenekseli ayırmayalım diye de ben araya gireyim. Modernin gerek ilaçlı kısmına baksak, gerek cerrahili kısmına baksak onlar da geleneksel. Yani bir dikiş atmak son 100-200 yılın işi değil. 4000 yıl geçmiş var. Veya ameliyatların en zoru kafatasını açıp beyne müdahaledir hiç şüphesiz. Bir kalp cerrahisi bile daha kolaydır birçok yönden. Kafatasını açıp beyne müdahale etmek son yine 100 yıl, 200 yıl önce değil, 4000 yıl öncesinden gelen bir bilgi, bir gelenek. Daha etkili, daha güvenli bir kafatası açış yöntemi yok. Yani o bile geleneksel.
Evet.
Veya ilaç deyince en etkili, en zor enfeksiyonlarda kullandığımız antibiyotikler yine penisilin türevidir. Yani o penisilin, peynir küfünün yine 3-4 bin yıllık geçmiş var. Düşünün ki en zor enfeksiyonlar hastane enfeksiyonları, onlara etkili antibiyotikler yine penisilin türevi antibiyotikler. Düşünün ki peynir küfünün 3-4 bin yıllık geçmiş var mikropları öldürmede, bakterileri öldürmede. Daha etkilisini günümüzde bulamıyorlar. Yine ona sarılıyorlar. Onun işte bir kolunu bacağını değiştirip işte bir ona karbon ekleyip yok sodyum ekleyip azot ekleyip yeni bir ürünler bulmaya çalışıyorlar.
Onun türevleri olarak Evet.
Yani geleneksel deyince her şey geleneksel. Bir apsenin boşaltılması geleneksel. Sıkıntı şu, modern sadece
Kullanılan yöntemler.
Biraz.
İlaç ağırlıklı devam ettiği için maalesef bir müzikle tedavi, sesle tedavi, yine kokuyla tedavi, yine arılarla tedavi, sülükle tedavi maalesef unutuldu.
Hı hı.
Onlar hiç önemsenmedi.
Aslında modern tıptan kastım Batı tıbbı olacaktı. Yani kastım oydu. Burada bir ayrım yapmak mümkün mü? Yani şöyle bir cümle kursak yanlış olur mu? Batı tıbbıyla geleneksel tıbbı birbirinden farklıdır. Batı tıbbından kastım da bu arada 1900'lü yıllardan sonra geliştirilen, yani kapsülize ilaçların ortaya çıkmasıyla birlikte gelişen bir Batı tıbbı ortada.
Yok.
Bununla geleneksel tıp arasında bir fark var mıdır? Varsa nedir?
Şimdi Batı tıbbı, o 1900'den sonraki tıp hırsızdır.
Hı hı.
Gelenekselden hep çalmıştır.
Hı hı.
Yani penisilini, antibiyotiği buldum derken o zaten eskilerin adeti.
Hı hı.
Aspirini buldum derken asetil salisilik asit, onun da yine 2500 yıllık geçmişi var.
Evet.
Bir damar kesisinde damar anastomozu yine eskinin adeti. Damardan biraz daha geniş kamış parçasıyla akım sağlamışlar.
Hı.
Yine kemik kırıklarında tespitleme alçılar, hatta vidalar dahi geleneksel. Dişte yine dişle ilgili o kaplamalar, protezler, onların da 5000 yıllık geçmiş var.
Yani evet.
Yani son 100 yılda tıpta kendi bulduğu, keşfettiği, inanın öyle çok önemli bir şeyler yok.
Hı.
Bir de buldum dese de 3-5 yıl sonra bakıyoruz zararları çok fazla, terk ediyoruz.
Evet. Evet. Mesela hı hı.
Yani elimizde yine binlerce yıllık kendini kanıtlamış, yan etkileri minimal olan, zararları olmayan yöntemler elimizde var kıymetli olarak.
Hı hı. Bu verdiğiniz örneği şu misali de kullanabilir miyiz? Yani mesela bir dönemlerde, şu an hala geçerli mi bilmiyorum ama geçerli olmadığını düşündüğüm bir tespitte bulunmuştu. Batı tıbbı, tırnak içinde söylüyorum bunu. İşte özellikle böyle sanki 5-6 yıl öncesinde daha böyle şeydi bu. İnsanlara üflenen bir fikir olarak, bir tespit olarak söyleniyordu. Günde mutlaka 2, 2,5, 3 litre su için derlerdi. Şimdi ise biraz daha ihtiyaç halinde için dendiği gibi. Ayrıca şunu da hemen eklemek istiyorum. Allah Resulü'nün Siyer-i Nebi'den ya da Allah Resulü'nün yaşantısını inceleyen işin ehilleri Allah Resulü'nün günlük su tüketiminin günümüzdeki standart su bardağına bir bardak olarak eşdeğer olduğunu rivayet ediyorlar. Yani böyle bir tahminde bulunuyorlar.
Buradan şu sonuçta çıkabilir mi? Sizin söylediğinizden yola çıkıyorum. Yani bugün bunu yapmalısınız, şu ilacı kullanmalısınız diyen Batı tıbbı 3 yıl sonra bu tespitini egale edip yerine bakın bunun bu kadar zararı varmış, şimdi ise bunu kullanın diyebiliyor. Batı tıbbı bunu çok yapıyor değil mi hocam? Katılıyor musunuz buna?
Tabii yapar. Bir de Batı tıbbı işte Avrupa'nın, Amerika'nın geliştirdiği, onların coğrafyası, onların yeme içme kültürü farklı ama bir Hindistanlı'nınki farklı, Anadolu insanının farklı.
Evet.
Yani su içmede de tüm dünyaya işte herkese 2,5 litre bir akıllı bir tavsiye olmaz. Yani kimi kavmin günde 4-5 litre içmesi gerekiyordur ama buzların kutuplarında yaşayanlar belki günde 50 cc, çok az bir yarım bardak su içmesi gerekebiliyordur.
Gibi, değil mi? Yani.
Geleneksele bakınca bedene mükemmel bir saygı var. Beden hatasızdır. Yani suda da beyindeki su içme merkezi bizi zaten uyaracaktır su ihtiyacına göre. Bedenin mükemmel bir çalışması var, mükemmel bir algılaması var, yorumlaması var, mükemmel bir tepkisi var. Batı tıbbı bunu çok tanımaz. Yani Batı tıbbının en çok eleştireceğimiz yönü semptomatik bulguları bastırma şeklinde.